Şimdi şu bölüm e, Çorum'un parkı, yani yeni açılmış. Burada belediye bayağı güzel çalışıyor. Güneş de karşımıza geldi ama burası da bayağı kalabalık, çok güzel yapmışlar. Hemen onun yanı böğründe benim anlatımımla, yani bu restore yapılmamış. Aynı şekilde tarihi dokusunu koruyarak e, bir bakalım nasılmış içerisi. Hiç kimsenin de tabii ki haberi olmadığı için millet de tabii bizim burada bu tür şeylere bakın. Şu genişliğe bakar mısınız? <laughs> Bir metre veya bir tam bakayım ne kadar geliyor.
Diğer taraf daha dar.
Bir, burası geniş tarafı, dar tarafı biraz daha şey.
İki insan yerine gidemiyor.
Ee, genelde dikiş şeyler, böyle inci boncuk şeyleri satılır, küçücük.
İki insan yerine gidemiyor.
Çok da güzel aslında. Şimdi şöyle baktığınız zaman çok kibar. E, turist ağırlayacak yer şekilde. İhtiyacı olanlar böyle şeyler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Çekim yapıyoruz kardeşim. Hayırlı olsun. Ee, burası zaten bir kaç metrekare? Bir buçuk metrekare var mıdır?
Vallahi bilemiyorum, üçü topluyor toplamıyor herhalde.
<laughs> Yani iki kişi arkadaşlar, iki kişi sığmıyor ama çok kibar, çok güzel böyle hediyelik eşyalar. Ee, esnaf burada şeyler satıyor. Böyle misafirler geliyor, geçiyor. Şöyle baktığımız zaman e, hediye, hep hediyelik eşya bölümünden. Çok küçük ama ya, o kadar küçük yani, diyelim ki çok kalabalık bir şekilde gelseniz kesinlikle giremezsiniz yani. İki kişi, üç kişi zor sığar yani. Kolay gelsin. Hep hediyelik eşya bölümünden. Burası gerçekten dünyanın en dar dedikleri kadar var. Hocam sen e?
İkimiz yan yana sığarız. İkimiz yan yana zor sığarız.
Hadi burası çok kalabalık oldu. Millet çok kalabalık geldi. Ne yapacak?
Tek sıra, tek sıra, tek sıra, evet.
Sıraya mı girecekler? Tek sıra.
Evet.
Bak arkadaşlar, bir kişi oturuyor, bir kişi de burada. Çok güzel yani. Tarihi dokuyu e, kollamışlar. Buraya gelmenizi tavsiye ederiz yani. Burası güzel yani. Şuna bak. Şu, şu, şu genişliğe bak. Bir metre.
Taraf daha güzel. Aynen öyle.
Hah, bir sen şöyle git, senin gittiğini göreyim bak.
Giriş, giriş. <laughs> Giriş bir metre, çıkış iki metre.
<laughs> Şuna bak. Giriş, o yandan çıkış yine biraz az bir şey ama burada iki kişi yan yana kesinlikle e, sığmaz. Çok dikkatimi çekti yani gerçekten.
Evet, sana senden inşallah.
Şöyle.
Allah güzel vermesin inşallah.
Burası yazın tabii daha güzel. Ben kış sezonunda geldiğimiz için e, içeride bak bunlar da daha böyle. Arkadaşın yerini de şöyle gösterelim. Kolay gelsin abi, bir tane esnafımız şey açıyor.
Sağ ol hacı.
Ayakkabı
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
esnafımız kendisi. Benim dostum kendisi.
Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Hayırdır inşallah.
Hayırdır kardeşim, ben bu dünyanın en dar arası dediler de.
Evet, doğru.
Onu benim bacanak dedim, bunun da bir çekimini yapayım ben dedim.
İyi olur. Tabii ki.
Evet, siz, siz ne işle meşgulsünüz?
Ayakkabı tamircisiyik acizane.
Yeri çok mu geniş, dar mı? Bir kişi mi sığıyor?
Abi yerimiz bir buçuğa iki metrekare, iki tane kabir oluyor.
He. He.
Çok geniş.
Doğru sen, doğru o, ona göre geniş yani diyor yani.
Çok geniş.
İki tane, <laughs> iki tane kabir olur.
Kabire göre. Abi çok kolay gelsin. Çok e, şunu yani işimizi yapıyoruz ama de.
Sağ ol canım. Baba yetiyor bize.
E, sipariş üzeri mi yapıyorsun?
Yok yok tamir tamir siparişleyin karışmıyor biz ona.
E, kim ne gelirse ona.
Baba ne getiriyorsa adamın getirdiğini tamir ediyor veriyor biz.
E, kaç yıldan beri esnafsın burada? Yani bu yeni mi geldin buraya bu arada?
kırk, kırk beş yıllığım ben burada.
kırk beş yıldan beri buradasın.
Evet. bin dokuz yüz seksenden beri buradayım.
Araslan'ın en eski esnaflarından biri.
Ay anasını maşallah.
Araslan'ın en eski esnaflarından biri şu anda öyle yani.
Evet.
kırk beş yıldan beri buradasın. Bu daracık yerde.
Evet.
Yani onun için Allah-u Teala şeysin yani kabirde rahatız mı şey yapıyor. Çünkü dar yere alışkınım diye.
İnşallah. Rabbim hepimizin kabrini geniş eylesin.
<laughs> Abi cümlemize. Abi kolay gelsin.
Saygılar hocam. Güle güle.
Bak iki, yani iki kişi geldiğimiz zaman bir kişi kenara doğru
Ama şöyle bir şey var birader ama.
e, şey yapılıyor. Burada da bir ayakkabı. Şu an bak.
Şu yazılar, yazılar alıyor işte.
Köşede. Şimdi bak. Şu yazıyı da okuyalım.
Ispat, ispatı da.
Bak dünyanın en dar arastası doğru. Hoş geldiniz diye. Belediyenin çok güzel bir şey yazdı. Şu şekilde karşıdan baktığımız zaman. Arkadaşlar buraya benim hoşuma gitti. Gelmenizi tavsiye ederiz. Çok güzel yani. Çok böyle e, rom, romantik de bir havası var yani ha.
Çorum'a gelenler buraya görmeye gitmesinler.
Bak ondan sonra parka çıkıyorsunuz. Parkta rahatlayıveriyorsunuz genişli bir şekilde. Saat Kulesi bak şurada. Yani Çorum'a da geldim. Burası benim çok dikkatimi çekti. O kadar Çorum'a geldik. Burayı bilmiyordum yani arkadaşlar. He buyur.
Muradır abi Ulu Cami.
Yan tarafımız Ulu Cami'ymiş.
Muradır abi Ulu Cami. Evet.
Camileri geziyoruz arkadaşlar biliyorsunuz ama şu anda ee, hızlı bir şekilde.
Şu an tadilatta şu anda. Tadilatta.
Tadilat yapılıyor. Şey yapılıyor bak. Bak bu da bizim sülaleden herhalde. Hasan Karakuş. Karakuş sülalesinden. <laughs> Burayı belediye genişlettir diyeceğim.
Evet.
Ama güzel yapmış millete.
Evet, Halk Bankası vardı, otobüs durağı vardı. Şurada Ziraat Bankası var. Bunlar yıkıldı, meydan haline getirildi. Belediye çalışıyor.
He. Ama güzel. Yani burası yazın daha çok güzel olur.
Tabii zaten yeni açıldı. on beş yıl önce burası açıldı.
Ya.
Evet. Sen de ilk ziyaretçilerindensin.
Evet arkadaşlar. Yani burası bak şöyle suyun yanına doğru girelim. Yazın daha güzel olur yani.
Evet. Bu da suyun denk akışı. Ritimli akışı. Ritimli.
Ritimli su. Aa bak bu da güzel bak. Bunun arkadaşlar sessiz olacağız. Bunun sesini dinleyin.
Bak şöyle yanıyor. <laughs> Ne güzel. Buradan başlayalım okula doğru. Güzel bir şey yapmışlar.
Ee, güzel bir ambulans yaratmışlar ya. Bak. Karşısından olalım gel.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Burada oturur insanlar çok güzel stres atar biliyor musun?
Aynen aynen.
Suyun sesine. Güzel çalışmış yani. Gerçekten belediye güzel çalışmış yani. İnsanlara güzel şey vermiş yani. Evet arkadaşlar, şimdi ne söyleyelim? Söyleyecek bir şeyimiz yok. Kısa bir videomuz oldu. Bacanağımın sayesinde dünyanın en dar bir yerini de görmüş olduk burada.
O dünyanın merkezi. Çorum aynı zamanda.
Merkezi. <laughs> Dünyanın merkezi mi oluyor Çorum?
Dünyanın merkezi. <laughs> Tabii Çorum dünyanın merkezi, orada dünyanın en dar arastası.
Aa, o da doğru, o da doğru.
İki dünya bir arada.
İki, <laughs> iki dünyayı bir arada yaşatıyoruz diyor yani. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Yeter bu kadarlık. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar. Hadi bakalım suyla kapatalım yani. Buraya da gelin yani. Çok güzel yani. Daha bunun çok güzel yerler var yani. Daha bu, e, güzel arastalar var. Güzel e, Çorum leblebisi var.
Tarih çarşısı var.
Tarihi çarşısı var. Çok güzel yerler var. Ben sadece küçük bir anı olsun diye bunu çektim arkadaşlar. Haydi bakalım.